5 dakikada
Arkaya otur. Arkaya otur, kimse görmesin.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yasağa da kaldık ama piyasada olmayan ilk bir araçlardan birini yaptık. Ford Mondeo aracımız. Bayağı şekil bir araç, çok büyük bir araç ama hatları da güzel oldu. İstediğimiz gibi çıktı. Kumandamız neredeydi? Diğer tarafta. Oradan alırız. Işığını kısalım biraz. Daha net belli olsun. Heh. Araç gayet zor bir araç. Çok sıkıntılı bir araç. Hatları uzun ama kapı uğraşması çok fazla. Yok kardeşim, universal değil bunlar. Bunlar araca göre <coughs> özel tasarım. Teşekkürler Yusuf kardeşim. Allah razı olsun Mehmet kardeşim.
Yani sayfamızda artık bir Mondeo da var. Yapmadığımız araçların içerisine girdi. Şu hattın birleşmesi çok iyi oldu. İnanılmaz bir görüntü oluşturdu. Kardeşim, Semih kardeşim. Şimdi kamerada yüksek çıkıyor. Normalde bu kadar yüksek değil ışıklar. <clears throat> Normalde baktığınız zaman şu an rahatsız edecek bir konumu yok. Işığı da kısıp açabiliyorsun. Bak bu açıyorsun. Ha, şu an aslında bu haldeyken bile aracı kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaratmaz ama yüksek geleceği için tabii ki burada kamerada kısmak zorunda kalıyoruz. Yok kardeşim ama yakın zamanda olacak. Eskişehir'de de Türkiye'nin her yerinde montaj, üniversaller için montaj yerimiz olacak. Allah razı olsun Semih kardeşim. Yani şu an gördüğünüz fokus normal çıplak gözle baktığınız zaman yok. Daha net net çizgiler. Kapattığımız zaman herhangi bir şekilde buralarda çıkıntı, hortum ve benzeri şeyler gibi değil. Optik, başka ne vardı? Sıkıştırılanlar onlar gibi değil. Tamamen farklı bir şey. Orta konsol bölümüne de yaptık. O erzak bölümünün olduğu yere. Resimlerde biraz daha iyi çıkıyor. Birazdan resimlerini de çekeceğim. Uğur kardeşim hoş geldin. En yakın zamanda olacak. Bu bir ay içerisinde Allah'ın izniyle Türkiye'nin çoğu ilinde üniversal ürünlerimizle ilgili montaj desteği alabileceğiniz yerlerimiz olacak. Yanıp sönme modumuz da var bunlarda biliyorsunuz. Biz Ankara modu diyoruz. Teşekkürler kardeşim. Allah razı olsun.
Resimlerini çekeceğim. Çok da fazla kalmak istemiyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar. Hayırlı tatiller artık. Tatillerimiz 2 gün oldu. <laughs> Görüşmek üzere.